Selamlar. Artık havalar ısınıyor ve yılanlar ortalığa çıkmaya başlayacak. Bugün de bir yılan yakaladık. Damalı su yılanı. Zehirsiz, zararsız bir türdür. Şehir içinde yakaladık bunu. Bir su kanalının içinde. Şimdi bunu burada bir çay kenarına bırakacağız. İnsanlardan uzak bir yere. Gördüğümüzde yılanları öldürmeyelim. Onlar doğa için bir görev olan canlılar. Birçok zehirsiz türü bilinçsiz bir şekilde öldürüyorlar. Gördüğünüz gibi zararsız, zehirsiz bir tür. Onu şimdi bir su kenarına bırakacağım. Yoluna devam edecek. Şöyle çek istersen, size doğru gelmez zaten. Evet. Hadi bakalım yoluna. Hadi git. Git oğlum. Evet. Suyla buluştu. Kendine hemen bir sığınacak yer bulacak. Kamufle olacak. Şu anda suyun içinde bakın. Bu zehirsiz bir tür. Yani buraya bıraktım ama kimseye bir zararı olmayacak. Bir sonraki yılan videosunda görüşürüz.